Efendim, para yönetimine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve stüdyoda bugün bizlere PAGÇEV Yönetim Kurulu üyesi Sayın Bilal Nadir Gök eşlik ediyor. Hoş geldiniz Bilal Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Ve Sayın TÜYAP Fuarlar Genel Müdürü İlhan Ersözlü bizlere eşlik ediyor. İlhan Bey, hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk.
Bugün tabii hem e, RePlast Fuarı'nın sektöre katkılarını, katılım oranlarını, Türkiye'nin küresel geri dönüşüm pazarındaki yerini, sektörün ekonomik etkilerini konuşacağız. Önce bu tarafta başlamak istiyorum. Türkiye'nin ilk ve tek plastik geri dönüşüm fuarı geçtiğimiz yıl gerçekleşti. Büyük de ilgi gördü. E, bu fuardan neler aktarırsınız? Katılım, ziyaretçi oranları nasıldı? Nasıl bir boşluğu doldurdu bu fuar?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi ülkemizin ilk ve tek plastik geri dönüşüm fuarı. Tabii bu fuar geçen sene ilk yapıldığında herkeste bir soru işareti vardı. Tutacak mı? Katılım nasıl olacak? Ziyaretçi gelecek mi idi? Bizim PAGEV ile birlikte TÜYAP PAGEV otuz üç yıldır başarıyla yönettiği Europlast plastik endüstrisine yönelik fuarımızda bu karar alındı geçen sene ve plastik endüstrisi içerisinde de bir geri dönüşüm konusu vardı. O konuyu aldık. Ayrı bir fuar olarak RePlast Eurasia ismiyle geçtiğimiz sene Mayıs ayında gerçekleştirdik. on ülkeden yüz yirmi dört katılımcı firmamız vardı ve seksen sekiz ülkeden ziyaretçilerimiz geldi. Profesyonel iş insanları, sekiz binin üzerinde iş insanı fuarı ziyaret etti. O üç günlük süre içerisinde hakikaten çok önemli işbirliklerine imza atıldı. Önemli yatırımlar, önemli makine siparişleri verildi. E, fuarın müthiş geçmesi e, bir sonraki yıl, yani işte önümüzdeki sekiz on Mayıs'ta açacağımız ikinci fuara e, büyük bir gelişmeyle e, cevap verdi. E, bu fuarda şu anda iki yüz civarında katılımcı firmamız olacak. Önümüzdeki açacağımız fuarda. RePlast Eurasia iki bin yirmi beş fuarımızın sekiz on Mayıs tarihleri arasında TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek. iki yüzün üzerinde firma, ülkemizin en önemli sektördeki üreticileri, ihracatçı markaları, makine, geri dönüşüm makine üreticileri, geri dönüşümle ilgili ham madde üreticileri bu fuarda yerini alıyor. Tabii dünya devleri de aynı şekilde dünyanın birçok noktasında, özellikle Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde başta Almanya, İtalya, İngiltere olmak üzere Hollanda, Belçika, Polonya gibi Avrupa Birliği ülkelerinden, Asya Pasifik ülkelerinden, Malezya, Çin gibi ülkelerden katılımlar var fuara. Yüksek teknoloji ürünlerini fuarda sergileyecekler. Şu anda bu fuarla ilgili sisteme akreditasyonu yaptırmış, online kayıt yaptıran on binin üzerinde yurt dışı insanı oluştu. Yurt içiyle beraber bunu Topladığımızda toplam on beş bin civarında ziyaretçi oluştu daha şimdiden. Bu tabii bu sayı geçtiğimiz sene sekiz bin civarında toplamda ziyaretçi bu fuara gezmiş idi e, ve e, alım yapmış idi. E, bu sene şu anda on beş bini yakaladık. İki katı neredeyse geçecek bir e, ziyaretçi akını var. E, tabii bu e, önemli çünkü e, ikinci kez e, gerçekleştiriliyor ve dünyada da baktığınızda e, Hollanda başta olmak üzere İtalya'da, e, Dubai'de e, örnekleri var bu fuarın. E, ama bizim Avrasya coğrafyası içerisinde, o hinterland içerisinde baktığında tek e, fuar olma özelliğini gösteriyor. Bu bakımdan e, önemli oyuncular var. Ülkemizde çok büyük yatırımcılar var. E, işte e, Bilal Bey'in de e, sahibi olduğu firma gibi. E, çok önemli oyuncular, önemli e, pazarlama faaliyetleriyle dünyanın çok farklı noktalarındaki fuarlara da katılıyorlar. Ama RePlast şu anda e, kendi coğrafyasını toparlayan en büyük buluşma haline geldi. Ve e, sektördeki yeniliklerin, inovatif e, teknolojilerin sergilendiği bir platform haline geldi. Aynı zamanda fuarla eş zamanlı düzenlenecek konferansla da daha da zengin bir atmosferin içerisine girdi. Bu konuda da zaten PAGÇEV'le beraber hareket ediyoruz. Bilal Bey bu, bu konuyla ilgili de bilgi verecektir. İnşallah e, önümüzdeki Mayıs ayında sekiz on Mayıs tarihleri arasında e, plastik geri dönüşüm için büyük bir platforma ev sahipliği yapacağız.
İnşallah rakamlar da hızlı bir şekilde büyüdüğünü de gösteriyor. Hemen buradan Bilal Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi bu fuarın da hem organizasyon hem de sektörel gelişim açısından sizin de büyük katkılarınız var. Ee, özellikle küresel geri dönüşüm pazarında merkez ülke olma hedefi noktasında nasıl bir yolculuk var, nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Evet, e, tabii e, Türkiye bu konuda gerçekten ileri seviye, level atlamış durumda. Buna katkı sağlayan gerek PAGEV, PAGEV'in kardeş kuruluşu PAGÇEV ile beraber ve Türkiye'nin en iyi fuarcılık hizmetini veren TÜYAP'la el ele vererek zaten geçmiş yıllardaki tecrübelerini e, Replast'ta da e, ele alarak e, RePlast Eurasia Plastik e, geri dönüşüm e, ve ham maddeleri fuarımızla da bunu en iyi şekilde e, e, gelecek e, dönemlerde yapma noktasında da e, başarılı bir ivme kazanmış durumda. Türkiye ve dünya genelinde on beş fuara katılıyorum firma olarak. Şunu samimiyetle ifade ediyorum. Türkiye'de TÜYAP ve e, özellikle e, PAGEV ve PAGÇEV'in organizasyonları birleştiğinde biraz evvel ifade ettiği gibi belki ülke söylemek, fuarı söylemek doğru olmaz ama onlar yıllardır yaptığı fuarda bizim ilk yaptığımız fuarın onların kat be kat üzerinde. Biz diğer fuarlara hem katılımcı oluyoruz hem bazı fuarlarda ziyaretçi oluyoruz. Ama on bir fuarda katılımcı olduğumuzu göz önüne alırsak Türkiye'de TÜYAP'ın yaptığı bu fuar e, bilinçli e, ve altyapısı tamamlanmış şekilde ve e, panayır şeklinde olmayıp sektörün özellikle paydaşlarının davet edildiği, e, birebir e, firmaların eşleştirildiği ciddi bir fuar oluyor ve karşılığını tam alıyoruz. Yani biz e, normal ziyaretçiden ziyade e, bizim muhatap olacağımız müşterilerin, firmaların veya tedarikçilerin gelmesini isteriz. Geçmiş fuarda bunu çok şek- güzel şekilde karşılığını aldık. Tabii e, PAGÇEV de bu konuda üzerine düş- düşeni yapıyor. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yavuz Eroğlu, e, Avrupa Plastik Sanayici Üreticiler Derneği'nin yönetiminde olması münasebetiyle aşağı yukarı elli bin kişilik e, şirketin e, üyesi olduğu bir grupta E U P C'de görevli. Bunun da karşılığını e, bu fuarda eşleştirerek Türk sanayicisinin ve yatırımcısının Avrupa pazarına özellikle açılmasında Replast'ı daha öne çıkarıyor. Daha önceki e, Avrupa Plastik Sanayicilerinin Başkanı Bernard e, Bey'in e, şu an bu fuarla ilgili danışmanı olması da buraya daha ciddi katılımcıların ve ziyaretçilerin gelmesinde e, fevkalade başarı sağlamasında önemli olacak. Bu konuda PAGÇEV üzerine düşenleri en iyi şekilde yapıyor. Tabii e, bu konuda e, Bernard Bey'in bu desteğiyle beraber e, RePlast bu konuda yani niye yapılıyor? Görev yüklendiği misyon, misyon nedir? Tabii global e, ekonomide artık e, yeşil mutabakatla beraber, bu farkındalığın artmasıyla beraber geri dönüşüm sektörü ciddi önem arz etmeye başladı.
Evet.
E, bunun da Türk sanayicisi için en önemli bir nokta olması münasebetiyle ve Türkiye bu konuda e, dünyada geri dönüşüm sektöründe üçüncü ülke olması münasebetiyle bu konuda ciddi bir altyapının yapılması lazımdı. Bunun da en iyi yapılması gereken şey fuarların organizasyon, organize edilmesi. Buralarda ciddi kat-, katılımcıların, ziyaretçilerin buraya çekilmesiydi. Bu konuda üzerimize düşeni e, PAGEV olarak en iyi şekilde ve PAGÇEV olarak en iyi şekilde yapıyoruz. Ve bunun çalışmalarını e, profesyonel kadrolarımızla ve e, bu işte e, başarılı olan TÜYAP'la beraber e, daha iyiye götürmeyi hedefliyoruz. Tabii e, geri dönüşüm deyince yani hani insanlar belki e, çöp algılıyor ama aslında artık e, yirmi birinci yüzyılda nasıl geçmişte petrol savaşları, petrolün kaynaklarını ele geçirmek için yapılan dünyanın şekillenmesiyle ilgili bir savaş varsa bugün de artık endüstrinin ama ana ham maddesinin ele geçirilmesi noktasında ülkeler artık savaş yapıyor.
Evet. Evet. Evet.
Avrupa Birliği iki bin yirmi beşte iki bin yirmi altıya ertelediler. iki bin yirmi altıdan sonra O E C D ülkeleri dışına atıklarını yollamama kararı aldılar. Biz de O E C D ülkesi içerisinde olduğumuzdan dolayı inşallah gelecekte bu konuda zaten iyi olan statümüzü daha iyi şekle getireceğiz. Yani e, global firmalar, tekstilden gıda sektörüne tüm firmalar geri dönüşümlü ham madde kullanmasıyla ilgili gerek taahhütte bulundular. Avrupa'da tek kullanımlıkla ilgili de mecburiyet getirdi. Artık tek kullanımlık e, ürünlerde geri, en az yüzde otuz geri dönüşüm ham madde kullanmayan e, ürünlerini Avrupa'da satamayacak.
Evet.
Bu neyi getiriyor? Ciddi bir ham maddenin e, kaynağından e, başka yerlere gitmesin, ekonomik olarak kendi ülkeleri bundan geri kalmasın diye bunun mücadelelerini veriyorlar.
Evet.
Hatta basında da hep izlemişsinizdir. C M e, Avrupa şeyden B B C olsun, Greenpeace olsun, işte hani Avrupa'dan, İngiltere'den bir tane çipi taktık da geldi Adana'ya. Ben Adanalı olması münasebetiyle <laughs> bu konuda daha e, bu iyi açıklık getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, İngiltere'den e, atık yüklendi, Adana'ya geldi, geri dönüşüm tesisinde ham madde oldu, mamul oldu, tekrar Avrupa'ya ihraç oldu.
Evet.
E, ve aynı zamanda diğer sektörlere de e, otomotivden tekstile, e, inşaat malzemelerinden bütün sektörlere ham madde oldu. Dolayısıyla yaptığımız iş karbon ayak izini azaltılması noktasında e, yirmi birinci yüzyılın direkt e, silahı atıkların geri dönüşümünü kim kontrol ediyorsa onun eline geçecek. Bu konuda ciddi bir e, e, aşama kaydediyoruz. Bunu da inşallah TÜYAP'la beraber fuarını da dinamik bir şekilde yaparak başaracağımızı inan.
Aslında evet, çok da güzel hedefler. Umarız ülkemiz için de çok güzel olur.
Evet.
Şimdi İlhan Bey, az önce siz dediniz ki yani Çin, Malezya gibi ülkelerden gelen katılımlardan, ilgilerden bahsettiniz. Biraz bu tarafı isterseniz açalım. Bu yılda dört milyon dolarlık bir ticaret hacmi bekleniyor. Daha geniş bir çerçevede trendlere de baktığımız zaman Türkiye'nin rolü nedir acaba? Geleceğe baktığımızda nasıl bir öngörüde bulunuyorsunuz?
Şimdi e, Türkiye'nin geri dönüşüm e, konusunda en fazla ithalat yaptığı ya da en fazla ihracat yaptığı ülkelere baktığımızda gerek Avrupa Birliği ülkelerinden e, gerekse de e, Asya Pasifik ülkeleri ön plana çıkıyor. E, tabii bu e, coğrafyadan biz hem katılımcı olarak hem de ziyaretçi olarak e, getirme başarısı gösteriyoruz. Burada tabii e, dünyanın neresinde bu konuyla ilgili fuar varsa Pazarlama ekiplerimiz, satış ekiplerimiz orada. PAGEV'le, PAGÇEV yetkilileriyle birlikte o fuarlarda standlar açıyoruz. Ülkemizdeki fuarı tanıtıyoruz. Şu anda e, bu fuara e, doksan dokuz ülke, yani yüzü geçeceğiz. E, dünyanın çok farklı coğrafyalarından. E, Avrupa Birliği ülkeleri, NAFTA ülkeleri, Körfez ülkeleri, Asya Pasifik ülkeleri, Asya ülkeleri, e, Orta Doğu ülkeleri, hepsini üste koyduğunuzda Afrika'nın saha, Sahra altı, Sahra üstü ülkeleri, e, hepsini üste koyduğumuzda şu anda yüzün üzerinde ülkeden e, bu fuara e, direkt yatırım yapmak isteyen, e, bu fuardaki katılan iki yüzün üzerindeki katılımcı firmayla buluşmak, e, işbirliği anlaşmaları imzalamak, sipariş vermek, iki bin yirmi altı yılı e, yatırımlarına yön vermek isteyen e, ziyaretçilerimiz gelecek. E, bu fuarın en önemli e, özelliği ilk kez e, tek çatı altında çok farklı e, segmentteki ya da ürün gamındaki e, faaliyette bulunan firmaları topluyor olması. Bu özelliği bakımından da bir anda dünyanın farklı yerlerinde yapılan fuarlardan ayrıştı bu fuar. Ee, ülkemizde e, Bilal Bey'in de e, biraz önce bahsettiği gibi çok önemli girişimcileri var, yatırımcıları var. E, ve bu sektör her yıl yüzde sekiz civarında büyüyen bir sektör ülkemizde. Ve e, ülkemizde büyürken de etraf, yani Avrasya coğrafyası içerisindeki tüketimlere de yön veren bir sektör haline geldi. Oradaki tüketimlere, oradaki e, ihtiyaçlara, pazar ihtiyaçlarına cevap veren, oradaki yatırımlara, bölgedeki yatırımlara cevap veren bir fuar haline geldi. Bu da iki yıllık bir süre içerisinde. Hakikaten bu e, konuda iyi ki PAGEV'le ortak karar alarak ve PAGÇEV'de e, işbirliğiyle bu fuarı düzenlemenin biz TÜYAP olarak mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bu fuar çok ciddi bir şekilde önümüzdeki yıllarda her sene yapılıyor olması da önemli. E, ben herhalde beş yıllık süre içerisinde, bu beş yıllık projeksiyon içerisinde bu fuarın dünyanın ilk üç fuarından bir tanesi haline gelecek. E, bütün çalışmalarımız, e, bütün gayemiz PAGÇEV'le birlikte, PAGEV'le birlikte e, bu fuarı e, ön plana çıkarmak. Çünkü ülkemizin geleceği için çok önemli. Bölgemizin ve dünyanın geleceği için çok önemli. Ee, Birçok sürdürülebilir sektörlerdeki sürdürülebilirliği arttırmak, işte bu fuarda sergilenen makinelere, ham maddelere e, den olması.
Hemen buradan e, tekrar Bilal Bey'e dönmek istiyorum. Çünkü e, hedeflerden bahsedildi. Siz sektör olarak buradan sonra geleceğe yönelik beklentileriniz neler, artık vaktimizi de tamamlarken son kez sözü size bırakayım.
Tabii, e, öncelikle e, ben fuarda yapılan ve sektör anlamında güzel olan şeylerin bir kısmını daha ben bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, sektörün gelişimine destek vermek için biz bir konferanslar sağlıyoruz. İnsanların geleceği, e, geçmişi değerlendirerek geleceğini şekillendirirler. Bu konferanslarda e, geçmiş yıllarda yaptığımız gibi gerek PAGEV'in e, fuarlar öncesinde ve içerisinde yapılan paneller ve konferanslarla sektörün gelişiminde, önünü açmasında e, ciddi konuşmacıların, katılımcıların e, olmasıyla e, bir e, paneller ve konferanslar e, zinciri yapılıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da sektör için yenilik getiren, kendini geliştiren, farkındalığını arttıranlara yönelik de ödül törenimiz var. Geçmiş yıl yaptığımız e, bir ödül törenimiz, bu, bu yıl yine tekrarını yapacağız. Tabii e, biz e, sektörün gelişimi için e, üzerimize düşenleri yapacağız. Nedir bununla ilgili yapacağımız ana e, sistemlerden biri? Şimdi Avrupa Birliği özellikle e, geri dönüştürülmüş ham maddeyi e, ya Avrupa Birliği kaynaklı olmasını veyahut da bunun e, en az Avrupa Birliği e, kriterleri kadar e, düzenli yapan ülke olması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla burada biz bir farkındalığı öne çıkartmış olacağız. Ülkemizde sıfır atık gibi güzel bir proje var ve bunun uygulamasında gerek toplumun bilinçlenmesinde ve gerekse belediyelerin bu işin farkına varması noktasında bu fuarlar ve bugün sizin bu televizyondaki bu programımız çok önem arz ediyor.
Evet. Evet.
Yani bu konuda ben e, sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizim mutfağımızda e, madenimiz var, farkında değiliz.
Evet.
E, değerlendirmiyoruz.
Değerlendirmek gerekiyor. Evet.
Biz bu ürünleri cinslerine göre ayırdığımız zaman yüzde doksan dokuz saflıkta ham maddemizi birbirine karıştırdığımız zaman, organik maddelerle kontamine hale getirdiğimiz zaman ne oluyor?
Evet.
Çöp oluyor. Vatandaş da baktığı zaman geri dönüşümcülerin aldığı ham maddeyi çöp zannediyor. Biz bu farkındalığına varmamız lazım.
Halbuki değil. Evet.
Bu ekonomik değerlerin kıymetini bilmemiz lazım. En az Avrupalı kadar, Avrupalı kadar en az diyorum çünkü biz daha iyisini yapmamız lazım.
Evet.
Kaynağında ham maddelerimizi, hurdalarımızı, atıklarımızı ayrıştırmamız lazım.
Evet.
Bunu tekrar ekonomik değer haline getirmemiz lazım. Biraz evvel ifade ettiğim gibi petrol savaşları artık atık savaşlarına dönecek.
Evet. Evet. Çok çok teşekkür ediyorum PAGÇEV Yönetim Kurulu Üyesi Bilal Nadir Gök ve TÜYAP Fuarlar Yapım Genel Müdürü İlhan Ersözlü bizlere eşlik etti.
Evet.
Kıymetli aktarımlarınız ve katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum sizlere de ve